Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Sevgili Mehmet Mescioğlu'nun BES sözleşmesini değerlendirmeye devam ediyoruz. Aslında geçen ay değerlendirmiştik zaten. Şubat ayını değerlendirmiştik. Şimdi Mart ayını değerlendiriyoruz. Biraz geriden gidiyoruz ama her şey oturduktan sonra enflasyon rakamlarıyla birlikte fonların getirileri de belli olduktan sonra sözleşmeleri bu şekilde değerlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi gelelim geçen ay ne noktada kalmıştık ve şu anda kendisi hangi fonlarda, yine BES yüz bir kanalının takipçilerine özel fonları da bizlerle paylaşıyor. Normalde sosyal medyada paylaşmamasına rağmen bizlerle paylaşıyor sadece ve onu da şimdi değerlendireceğiz sizlerle birlikte. E, geçtiğimiz ay bu sözleşmeyi bıraktığımızda rakam üç milyon dört yüz otuz dokuz bin liradaydı. Şu anda üç milyon üç yüz yetmiş dokuz bin lirada. Tabii ki piyasa koşulları ve zor geçen bir Mart ayı herkesin sözleşmesini etkilediği gibi onun sözleşmesinde belli bir miktar etkilemiş durumda. Burada kendisinin ay içerisinde on bin liralık bir ana para ödemesi, katkı payı ödemesi daha yaptığını görüyoruz burada ödenen toplam tutarda. Şimdi bu seriyi yeni takip etmeye başlayan arkadaşlar açısından biraz bilgiler vermek istiyorum. Bu sözleşme yirmi bir Nisan iki bin sekizde açılmış. Yani artık yavaş yavaş sonlarına doğru geliyor. Yani sonlarına doğru geliyor derken hem kendisi elli altı yaşına girecek, emekliliği hak etmiş olacak, hem de devlet katkısının tamamını alabileceği bir pozisyona gelecek. Bu şekilde değerlendirildiğinde her zaman söylüyorum, e, ödenen rakamla toplam birikim kıyaslandığında, yani sekiz yüz on dokuz bin lirayla üç milyon üç yüz bin lira kıyaslandığında ve aradan geçen süre kıyaslandığında sözleşmenin çok da başarılı olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak böyle değil. Çünkü bu rakamın büyük çoğunluğu son yıllarda ödeniyor. Artık emekliliğe çok ya-, yaklaşılmış, devlet katkısının tamamını alabilmek adına, daha fazlasını alabilmek adına daha fazla ana para son bölümde ekleniyor. Yani son dönemde, son yıllarda ekleniyor. Muhtemelen sizlerin sözleşmesinde de son yıllara girdiğinizde siz de bu şekilde yapacaksınız. Şimdi, e, biraz daha detaylara girelim istiyorum. sekiz yüz on dokuz bin lira ana para, iki milyon yüz bin lirada yatırım getirisi var. Burada üç milyonluk bir birikim var. Bunun yanında yüzde otuzda devletin taahhüt ettiği var. Orada da yine devletin kendi fonlarında değerlendiriliyor. üç yüz yetmiş sekiz bin liradan toplamda üç milyon üç yüz lirada bulunuyor. Fon tarafına bakacağız. Bu sözleşmeden ayrılırken, yani on yılda elli altı yaş dolduğunda yüzde beşlik bir stopaj olduğunu unutmayalım. Bu stopaj da iki milyon yüz seksen bir bin artı yüz kırk altı bin lira. Burada da kar edildiği için bu da gelir vergisine tabi. İkisini topluyoruz, yüzde beşini alıyoruz. O bizim stopajımız oluyor. Zaten bu sözleşmede Toplamda birikmiş olan devlet katkısı çok rahat bir şekilde stopajı ödeyebilecek pozisyonda. Zaten Mehmet Bey de kendisi son yıllarda yüklü ödemeler yaparak devlet katkısını artırıyor. Bu sayede stopajı eritmiş oluyor devlet katkısının içerisinde. Şimdi fonlarına bakalım. Geçen ayki fon dağılımından bu yana herhangi bir değişiklik yok. Garanti emekliliğin borçlanma araçları fonu devam ediyor. Burada bu fonun performansını Mart ayı açısından değerlendirdiğimizde çok da iyi bir performansı olmadığını görürüz. Eksi iki virgül altmış yedi. Şu anda Nisan ayının ortalarına da yaklaşırken aslında borçlanma araçları fonların hala toparlanamadığını söylemek mümkün. Ama burada farklı bir beklenti vardı. Her zaman söylediğim gibi aslında e, bana göre totalde Mehmet Bey çok mantıklı bir fon tercihi yapmış. Ee, orada tercih ettiği tarih itibariyle borçlanma araçları, yani devlet tahvili ve e, Eurobond gibi, devlet tahvili ve bono gibi e, daha net getiriye odaklanan e, enstrümanlar aslında güzel bir trend yakalamışlar ve yukarıya doğru gidiyorlardı. Ta ki her zaman söylediğimiz o bütün fonlarda e, grafiğini gösterdiğimiz on dokuz Mart siyasi krizine kadar, o siyasi krizle birlikte işler değiştiği için burada bir miktar aşağıya doğru geri çekilme oldu. Fakat bana sorarsanız Mehmet Bey asıl e, güzel tarafı şöyle yaptı fon tercihinde. Hisse senetlerinden ayrıldığı için bu dönemde işte Trump tarifeleri vesaireler derken hisse senetlerine çok fazla eksi yazdılar. Aslında o dönemi de borçlanma araçlarında biraz daha geri çekilerek, koruyarak geçirdiğini düşünüyorum. Ben Garanti Emekliliğin bu borçlanma araçları fonunda üç yüz bine yakın yatırımcı olduğunu söyleyelim. Ay içerisinde, yani Mart ayı içerisinde eksi iki virgül altmış yedi kazandırmış durumda. Borçlanma araçları neden tercih ediliyordu? Aslında Merkez Bankamız bir faiz indirim döngüsüne girmişti. Kademe kademe faizleri indiriyordu. Böyle bir ortamda da devlet tahvilleri, borçlanma araçları fonları gayet güzeldi. Fakat bu Nisan ayında yaşanan gelişmelerden sonra bu ayki toplantı muhtemelen pas geçeceğini düşün, düşünüldüğü için artık burada borçlanma araçlarının getirileri biraz ertelenmiş oldu. Belki ay içerisinde, Nisan ayı içerisinde Mehmet Bey'in farklı bir fon tercihi de olabilir. Onu da zaten Mayıs ayında bizlerle paylaştığında onu da görmüş oluruz ama ben şu anki pozisyon itibariyle borçlanma araçlarının da kötü bir tercih olduğunu düşünmüyorum ve muhtemelen artık emekliliğe doğru gidilen bir sözleşme olduğu için böyle bir tercih yap-, yapıldığını da hatırlatmak gerekiyor. Bir de devlet katkısı fonuna bakalım. Orada ne kadar bir e, katkı olmuş. Garantinin devlet katkısı fonunda da eksi yüzde beşlik bir geri çekilme var.
Devlet katkısı fonunda burada yine devlet tahvili ve yarısına yakında hisse senedi pozisyonu olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde aynı hikaye burada da devam ediyor. on dokuz Mart'tan sonra aşağıya doğru giden bir grafik bu fonda da aynı şekilde kendini gösteriyor. Böyle dönemlerde sözleşmeleri mümkün mertebe ana para ekleyerek, yani katkı payı ekleyerek desteklemek daha sağlıklı olacaktır. Piyasa gördüğünüz gibi kötü gidiyor. Herkes kaybediyor. Kazananı olmayan bir denklem gibi gözüküyor. Altın fonlarında bekleyenler bir miktar daha iyi durumda oldular son dönemde, ancak altın fiyatlarında da geri çekilmeler yaşandı. Genel itibariyle bu şekildeydi Mehmet Mescioğlu'nun sözleşmesi. Kendisi bizlerle paylaştığı sürece ben de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir kez daha sizlerin huzurunda kendisine bize bu imkanı sağladığı için e, bu, bu tarz e, gelişmiş ve güçlü sözleşmeleri, e, buradaki deneyimleri sizlerle aktarabilmemizi sağladığı için kendisine bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolara devam edebilmemiz için bu önemli. Ayrıca bireysel emeklilikle ilgili aklınıza gelen tüm soruları da yorum bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Ve işte bugünlük de bu kadardı.